Merhaba, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ee, sevgilinizden ayrılırken söyleyeceğiniz son söz.
Ona son bir cümle söylerim. Allah seni senin gibi insanlarla karşılaştırsın derim.
Teşekkür
Merhabalar.
Buyurun.
Sevgilinizden ayrılırken söyleyeceğiniz son söz.
Böyle olmamalıydı.
<laughs> Teşekkürler. Sevgilinizden ayrılırken söyleyeceğiniz son söz nedir?
Kendine iyi bakması, Allah'a emanet olmasını söylerim. Mutluluklar dilerim.
Merhaba. Sevgilinizden ayrılırken söyleyeceğiniz son söz nedir?
Hakkında mutluluklar dilerim. Allah belanı versin derim.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Sevgilinizden ayrılırken söyleyeceğiniz son söz nedir?
Son söz ondan artık nefret ettiğim, onu artık hayatımda istemediğim, bizden hiçbir halt olmayacağını söylerim. Bu kadar.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sevgilinizden ayrılırken ona söyleyeceğiniz son söz nedir?
Bitmeyeydi iyiydi ya.
Derdiniz.
Yani.
Teşekkür ederim. Sevgilinizden ayrılınca ona söyleyeceğiniz son söz ne olurdu?
Git be, bitti iyi oldu derdim.
Peki, teşekkür ederim.
Sevgilinizden ayrılırken söyleyeceğiniz son söz.
Olamam senden ayrı, gözüm arar gözlerini derdim.